Merhaba, ben Mehmet Aslan. TEKNOTEAM takımı üyesiyim. Takımımızın takım kaptanı Muhammed Gider ve takım üyelerimiz Orhan Koyunbakan, Muhammed Hakan Sarı, Oğuzhan Erkahraman, Onur Araz olmak üzere toplam altı kişiden oluşmaktadır. Yarışmaya Engelsiz Yaşam Teknolojileri kategorisinden katılıyoruz.
Günümüzde sanal evren bireyleri simüle eden dijital ikizlere yaşam alanı sunmaktadır. Pandeminin etkisiyle uzaktan çalışmaya alışan yazılım dünyasında alanında yetkin fakat engel durumu olan kişilere yönelik istihdam ihtiyacı her geçen gün artmaktadır. Ayrıca işbirliğine dayalı çalışma ortamlarını kolaylaştıran bu sanal evren sayesinde engelli çalışanların fiziksel engelleri izole edilerek uzaktan çalışma, alanlarında yetkinleşme ve sosyalleşebilme imkanı sunulabilmektedir. Ancak ekip halinde çalışmaya yönelik günümüz platformları yeni nesil teknolojiyle uyumlu olmayıp fiziksel engel durumu olan yetkin çalışanlarını göz ardı edebilmektedir. Bu nedenle mühendislerin sanal ortamla uyumlu, engelsiz bir ortak çalışma platformuna ihtiyacı açıktır. Böylece engel durumu bulunan çalışanları da temel alarak departman içinde işbirliği sağlayacak MetaWork adı verilen bir platform önerilmektedir. Web üç nokta sıfır desteği ile sanal evrende uyumlu olan ve diğer platformların birbirleriyle bağlantılarını tek kullanıcı hesabıyla entegre ederek birçok işlevi gerçekleştirebilmektedir. Ayrıca servis odaklı mimari temelinde yeni nesil bir tasarıma oturtulan platformun bu özelliğiyle sanal evrene taşınması kolaylaşmaktadır. Sesli komut ve Face I D ile tüm çalışanların iş yükleri, sosyal medya, mesajlaşma gibi özellikleri de içererek tek bir platformda toplamaktadır. İşbirliğine yönelik ekip yönetimi, iş dağılımı ve engelli çalışanların izole olmuş hayatlarından sanal evrenler içerisinde sosyalleşebilmeleri amaçlanmaktadır.